Merhaba arkadaşlar, Palme Yayınları'nın TYT soru kitabında 3. ünitenin 9. testindeyiz. Test başlığımız kovalent bağ oluşumu arkadaşlar birincisi. Soru 1 ne demekte bir bakalım isterseniz. Bakın bize bir şekil vermiş. H2O bileşiğinin katman elektron dizilimi verilmiş. Buna göre H atomu oktete, oksijen dublete uymuştur diyor. Arkadaşlar hidrojen dublete, oksijen oktete uyar. Doğru mu? O zaman bir yanlıştır. İkinci yargıya gelirsek H2O kovalent yapılı bileşiktir. Evet, hidrojen ametal, oksijen de ametal. Bu kovalent yapılı bir bileşiktir. Doğrudur. Bileşik ametallerden oluşur. Şimdi onu söyledik zaten. 3 de doğru. Cevabımız D seçeneği oldu. İkinci soruya baktığımızda bize atom numaraları elementlerin verilmiş. Bakın arkadaşlar bunların hepsinin ametal, magnezyumu 282 diye yazarsanız 2A grubunda bir metal olduğunu görürsünüz. Oluşan aşağıdaki bileşiklerden hangisi elektron ortaklaşması sonucu oluşmamıştır diyor. O zaman arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi kovalent bileşik değildir demek istiyor bu. Ametal, ametal, kovalent. Kovalent, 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 magnezyum metal olduğu için iyonik, cevap Edirne. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki moleküllerden hangisinin Lewis yapısı yanlış gösterilmiştir diyor. CH4 karbon 6 olduğuna göre 2, 4 diye yazdığınızda arkadaşlar 4 tane nokta. Bakın şu üzerinden kırmızı ile geçtiğim her bir 4 tane nokta karbona aittir. Geriye kalan tek noktalarda 4 tane hidrojenin birer tane elektronudur. Değerlik elektrondur ve ortaklaşa kullanılmışlardır. Lewis yapısı doğrudur. HCl'ye geldiğimizde hidrojen bir tane, klorda 7 tane nokta görürüz. Bunlar da ortaklaşa kullanılmış işte bakın şurası. O zaman bu da doğru. Hidrojen perokside geldiğimizde arkadaşlar bakın oksijenle hidrojen arasında birer tane şöyle bir bağ var. Şunlar şu şekilde yan çizgi olsa daha iyi anlayacaksınız. Evet, oksijen iki oksijen arasında da birer elektron ortaklaşa kullanılır. Ben cevap yanlış olarak C diyorum. Neden hocam? Oksijene ait ortaklanmamış elektron çiftleri gösterilmemiş sevgili gençler. Onlar yok. Yani hani oksijeni yazarız ya biz 6 noktayı şu şekilde. Bakın işte şu yuvarlak için aldığım bağ yapımına katılmayan elektron çiftlerini göstermemiş. O yüzden Ceyhan. Cl2 evet birer elektron ortaklaşa kullanılmıştır. Doğrudur. N2'de de arkadaşlar üçer elektron ortaklaşa kullanılarak üçlü bağ oluyordu. Bakın ortaklanmamış elektron çiftleri de gözükmüş. Bu da doğrudur. Geldik testimizin dördüncü sorusuna. Bakın yine yukarıda X ve Y element atomları arasında gerçekleşen olay katman elektron dizilimiyle gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diyor. X hidrojen değil mi arkadaşlar? Atom numarası 1. Bu da 9 olan flor. Bakın 2, 2, 4, 6, 7 tane nokta var son katmanında. Bunlar arkadaşlar X dublete, Y oktede ortaklaşa kullanarak Kovalent bağ oluşmuştur. Doğruları arıyoruz. <clears throat> X atomu ile Y atomu arasında kovalent bağ olmuştur. Doğru. X atomu yani hidrojen dublete, Y oktede doğrudur. Son katmanlarında birer elektronları ortaklaşa kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, o da doğrudur. Cevabımız E seçeneği oldu. Geldik 5. sorumuza. Bakın bize arkadaşlar şunları iki nokta biliyorsunuz. Ne yapıyordu? Bir bağ yapıyordu arkadaşlar. İşte şu şekilde şunları da göstereyim. Hocam bunu bize daha açık yazabilir misiniz? Yani daha net bir şekilde. İşte budur arkadaşlar bizim C2H4 dediğimiz yapı. Hidrojenlerle bakın her çizgi bir ortaklaşa kullanan elektron çiftini gösterir. Bu da asetilen dediğimiz bileşik. Şu da arkadaşlar budur bakın. 1, 2, 3. Bakın üçer elektron ortaklaşa kullanıldı. Birer tane de. Karbonun 4 değerlik elektronunun 3'ü komşu karbonla, bir tanesi de hidrojenlerle kullanılmıştır. Şimdi biz yanlış yargıyı arayalım. Her iki molekülde de karbon atomları 4 bağ yapmıştır. Evet arkadaşlar karbon bakın 1, 2, 3, 4. Burada 1, 3 de komşu karbonla 4. Her iki molekülde de karbonlar 4 bağ yapmıştır. C2H4 molekülünde karbon atomları arasında 2 tane kovalent bağ vardır. Evet bakın arkadaşlar işte şunlar üzerinden geçiyorum. 2 tane kovalent bağ karbon atomları arasındakiler doğru. C2H2 molekülünde değerlik elektronlarının tümü bağ oluşumuna katılmıştır. Arkadaşlar hidrojenin de bir tane zaten, karbonun da 4 tanesi, hepsi bağ yapımına katılmıştır. Zaten katılmayan olduğu zaman böyle elektron çiftini görürdük. Olmadığına göre demek ki katılmış. Bu da doğrudur. Denizli'ye geldiğimizde her iki molekülde de karbon atomları oktede uymuştur. Evet arkadaşlar hepsi 8'i tamamlamıştır. Bakın 2, 4, 6, 8. Şimdi bu karbon için yine 2, 4, 2, 4, 6, 8. Oktede uymuştur. Cevap Edirne oldu. Yanlış olduğunu kanıtlayalım. <clears throat> C2H2 molekülünde toplam 3 tane kovalent bağ vardır. Arkadaşlar C2H2 molekülüne bakarsanız karbonlar arasında 3 tane, bir de hidrojen karbonlarıyla 2 tane de buradan geliyor. Toplam 5 tane kovalent bağ vardır. 3 tane değil. O yüzden Edirne yanlış oldu. Geldik testimizin 6. sorusuna. Ne görüyoruz? Kovalent bağda ortaklaşa kullanılan her bir elektron çiftine bağlayıcı elektron çifti denir. Buna göre aşağıda verilen moleküllerden hangisinin bağlayıcı elektron çifti sayısı yanlış verilmiştir diyor. Atom numaraları da karşılarında. CH3 Cl'ye bakarsanız arkadaşlar şu Cl yerine H olsaydı CH4 olurdu değil mi? Yani aynı metan karbonu gibi şu şekilde yapıyorsunuz. Oradaki 3 tane hidrojen, aslında 4. hidrojen de vardı. O gitmiş, onun yerine klor bağlanmış. Tamam. Şu şekilde bakın klordur.
Evet, bağlayıcı elektron çifti sayısı dediğimiz bizim şu çizgilerdir arkadaşlar. Ortaklaşa kullanılanlar kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane. O zaman bu doğru. HF molekülü bakın burada da verilmiş zaten. Buyurun. Ortada tekli bağ var. O zaman bağlayıcı elektron çifti sayısı bir çift. Yani iki tane elektron. Bir çift o da. Doğru. N2 molekülünü hatırlayın nasıldı arkadaşlar? İki azot atomu arasında üçlü bağlar vardı. Ve şunlar da vardı. 3 tane çizgi olduğuna göre ortaklaşa kullanılan 3 çift elektron doğrudur. O2 molekülü 6A'da olduğuna göre ikişer elektronları ortaklaşa kullanılıyordu. Ve her bir oksijenin ikişer tane de katılmayan vardı. Ama bize bağlayıcıları sorduğuna göre yani ortaklaşa kullanılanlar 2 tanedir. Şu iki çizgi doğru. F2 molekülünde F arkadaşlar 2, 7 diye yazılır. Bakın atom numarası 9. 2, 4, 6, 7. Bir tane de karşısında var aynısından 2, 4, 6, 7. Birer elektron ortaklaşa kullanılacağına göre arada tekli bağ oluşur. Yani bağlayıcı elektron çifti sayısı 2 değil 1'dir. O yüzden cevap Edirne'dir. Anladık mı? Geçelim 7. soruya. Ne diyor? Karbon ve oksijen atomları arasında CO2 molekülü oluşuyor. Bakın arkadaşlar şurada oksijenin 1, 2 tane. Oksijenin 1, 2 tane bağ yapımına katılacak. Karbonda ise 4 tane arkadaşlar. Şu ikisi bunlarla, diğer şu ikisi de bunlarla paylaşılmış. Ve bakın arada her bir oksijenle karbon ikişer bağ yapmıştır. Toplam 4 tane kovalent bağ içerir. Kaç tane çizgi çizdim? 4 tane. Doğrudur. Biz yanlışı arıyoruz. Pekala, toplam 8 tane elektron ortaklaşa kullanılmıştır. Arkadaşlar ortaklaşa kullanılan elektron çifti 4 ise 4 çift 4 çarpı 2'den 8 tane de elektron demektir. Evet, 8 elektron ortaklaşa kullanılmıştır. İsterseniz tekrar sayalım. Şöyle silelim. Buyurun bakın. Arkadaşlar buyurun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 işte. Gördük mü? Pekala, bu da doğru. O zaman C şıkkına bakalım. Yanlışı aramaya devam ediyoruz sevgili gençler. Oksijen atomlarının değerlik elektronlarının tümü bağ oluşumunda kullanılmıştır. Olur mu? Oksijenlerden arkadaşlar her bir oksijenin ikişer tanesi kullanılmış. Bakın 2, 4, bunun da 2, 4. 4 tane elektronu her bir oksijenin, yani iki çifti bağ oluşumuna katılmamıştır. Bu ne diyor? Tümü kullanılmış diyor. O zaman yanlış olan C seçeneği oldu. Oksijenler kısmi negatif yüklenen uçlardır. Evet arkadaşlar, oksijen 6A grubunda olduğuna göre karbondioksit molekülünde oksijenler kısmen negatif, karbon 4A'da elektronegatifliği oksijenden daha düşük olduğu için o kısmi pozitiftir. Bu doğru oldu. Oluşan bileşikte polar kovalent bağlar bulunur. Evet arkadaşlar, atomlar arası bağlar, şu 4 tane bağ polar kovalenttir. Bu da doğrudur.
Geçelim 8. sorumuza. <clears throat> Polar kovalent bağlarda kısmi pozitif ve kısmi negatif olmak üzere iki farklı uç var. Tamam. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde böyle bir oluşuma rastlanmaz diyor arkadaşlar. O zaman ben polar molekül olmayanı arayacağım. Polar, H2O'da oksijen negatif, pozitif, polar. Azot negatif, hidrojen pozitif, polar, polar. H2 molekülü apolar zaten arkadaşlar. Kutuplaşma yok. Denizli. Geldik 9. sorumuza. Ne diyor? NH3 bileşiği ile ilgili hangisi yanlıştır diyor sevgili gençler. Azot 1, 2, 3, 4, 5 hidrojenlerle yaptı arkadaşlar. Şu şekilde. Lewis yapısı bu mudur? Evet, şunlar katılmayanlar, şunlar da ortaklaşa kullanılan 3 tane bağ işte benim yaptıklarım doğrudur. Molekül polardır. Evet, polar bir molekül. Nasıl anladık hocam? Merkez atomun paylaşılmamış elektron çifti var. Polardır. Ve ortaklanmamış elektron çifti bulunur merkez atomda. Evet, azotun 2 tane katılmayan bir çift elektronu var. Doğrudur. Evet, yanlışı aramaya devam. Molekülün azot ucu kısmen negatiftir. Arkadaşlar evet, hidrojen 1A'da kısmi pozitif, azot daha elektronegatif olduğuna göre kısmen negatiftir. O zaman bu da doğru. Hem azot hem de hidrojen atomları oktetini tamamlamıştır. Hayır, azot oktetini hidrojenler dubletini tamamlamıştır. Yanlış olan budur. Bağlayıcı elektron çifti sayısı, yani o çizgiler kaç tane? Bakın 1, 2, 3 tane. O da doğru. Tamam. Geldik testimizin 10. ve sonuncu sorusuna. Kimyasal bağla ilgili bir kavram haritası var. X, Y, Z ile gösterilen kutucuklara hangileri gelmelidir diyor sevgili gençler. Şimdi Y bir kimyasal çeşididir ve Z de onun örneğidir. Şimdi bakıyorum 1, 2, 3. Arkadaşlar şu ne? Kovalent bir bileşik. O zaman Y gördüğüm yere buraya kovalent yazarım. O zaman su da onun örneği olur. Bakın NaCl iyonik bir bileşik. X'in örneğiymiş. O zaman o da iyonik bileşik olur. O zaman X ne olacak? 3 olacak. Değil mi? X dediğimiz yapı iyonik bağ 3 olacak. Şurası 3. Y dediğim yer kovalent ikinci. Z dediğim de su, o da 1. 3, 2, 1 nerede? A seçeneğinde görüyorum ve işaretliyorum. Evet arkadaşlar, 9. testimiz de bitti. 10. testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.